Benim eşim yoğun bakımda çalışıyordu. Normalde palyatif servisinde çalışıyordu. Yaşlı hastalara bakıyordu. Bu süreçte her yer izole servis oldu. Ve İlker maalesef yaklaşık bir ay otelde kalmak zorunda kaldı. Bir de bizim küçük kızımız var. Videomuz falan da vardı hatta. İşte yemek hazırlıyorduk. Kapının önünden biz bırakıyoruz. İlker geliyor, alıyor falan. Her gün görüntülü görüşüyorlar. Ama mesela çocuğa anlatamıyoruz. Babam niye gelmiyor? Yani her gün işte falan diyoruz.
Sosyal mesafe olmuş. Aslında hani koronadan korunmak için bahsedilen mesafe aslında sosyal mesafe değil, fiziksel mesafe.
Evet.
Fiziksel olarak 1,5 metre, 2 metre falan. Ama siz biraz sosyal mesafeye maruz kaldınız.
Direkt biz izole edildik.
Aynen öyle. Sanki virüsün kaynağı biziz.
Yani herkes bilinçli ama sağlık personelleri olarak biz daha fazla bilinçli olduğumuzu düşünüyorum. Biz direkt evet temas halindeyiz, biz direkt görüyoruz ama önlemlerimizi de ona göre alıyoruz biz.
Peki <clears throat> ailelerinizle işte büyükleriniz, baban dedi ki tuz almam, çocuklarınız büyük sıkıntılar.
Ya aslında babam fazla çok korkuyor çünkü 65 yaş üstünde belli kronik hastalıkları var ama bazı şeyleri ailenize bile anlatamıyorsunuz aslında. Çünkü bizim 4 yaşında bir kızımız var dediğim gibi. Kreş kapandı. İlker çalışıyor, ben çalışıyorum. O çocuğa bakılmak zorunda. Ama kimse bizim çocuğumuza bakmak istemiyor çünkü sağlık personeliyiz. Bizden çocuğa, çocuktan ona gider diye korkuyor. Haliyle cefakar, vefakar analarımız yine devreye girdi. Annem her gün bizim evimize geldi. Belli süre, yani İlker'in hasta durumuna bakıyorduk biz. Eğer pozitif hastalara bakıyorsa İlker zaten kesinlikle eve gelmiyordu. Ama mesela pozitif olmasa bile eve geldiği zaman annem böyle bir tek odada bakıyordu neredeyse. Yemeklerini falan veriyordu. Yani İlker'in bulunduğu alanlarda bulunmamaya çalışıyorlardı. Yani baktığınız zaman aslında onlara da haksız diyemiyoruz. Çünkü herkes gerçekten kendi canının derdinde.
İşte herkes kendi canının derdinde ama biz başkalarının canının derdindeyiz. Evet. O yüzden bence bizim buradaki bilincimiz, farkındalığımız ve dikkatimiz daha fazla. Yani bizden korkmalarını gerektirecek bir durum yok. Ben yanlışım varsa düzeltin, bilmiyorum, hiç denk gelmedim. Bir sağlık personeli işte şu kadar hastaya bulaştırdı, işte şu kadar kişiye bulaştırdı, hastaya bulaştıramaz tabii ama şu kadar kişiye bulaştırdı. Şöyle oldu diye ben bir haber duymadım.
Tam tersi birçok vakadan sağlık çalışanına bulaştı.
Daha duymadım yani.
Evet.
Evet.
Hatta çok kıymetli hocaları bile kaybettik.
Evet.
Aynen öyle.
Olağanüstü bir mücadelede hani bir ne diyeyim, sağlık şehidi mi diyeyim artık, kayıplarımız da oldu.
Görev şeyi.
Ve bütün bu fedakarlıklar mesela ilçeden o kapandı, polisi ara, beni getir filan, müthiş bir boşluk, bir bilinmezlik, görünmeyen bir şey. Şeyde de televizyon reklamında da var ya hani normal bir düşman kalkıyor görüyorsun. Bu gözünün görmediği bir şeyle savaşmak ve bütün dünyayı bu kadar etkilemesi, memleketi bu kadar etkilemesi, bu kadar cefakar bir savaşın ardından geçtiğimiz haftalardaki bu gördüğümüz sahillerdeki, çarşı pazardaki manzara bütün bu emeğe çok büyük bir saygısızlık maalesef.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Ya yüzlük yüzlük kuyruğuna getirdik yani. Herkes haklı, herkes. Az önce dediğin gibi hani aileler de haklı. Önce insan kendi canını düşünür. Kabul ediyorum.
Ama çok büyük bir mücadele var burada. Bu mücadeleyi boşa çıkarmamak lazım.
Bu bir kişinin iki kişinin yapabileceği bir şey değil. Aynı hassasiyeti gerçekten.
Bütün memleket.
Evet, seferberlik durumu yani.
Aynen öyle.
Bu kesinlikle herkesin dikkat etmesi lazım. Kesinlikle yani.
Bunu el birliğiyle bütün memleket olarak çözmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama birileri kendi ömründen, kendi hayatından bu kadar arttırarak çalışırken bütün bu emeğe saygısızlık etmek de biraz ağır oluyor.
Alınan önlemler boşa değil yani. Uyum
Korktunuz mu?
Çok.
çok.
Ben size korkunun tanımını yapabilir miyim?
Çok yani.
<laughs> Şöyle, mesleğe ilk başladığım zamanlarda işte iki hasta bakıyorum o zaman. Çok ağır bir hastaydı. Eşi dedi ki, yanında eşi kalıyordu. Ben dedi eve gideceğim, çocuklara bir şey götürmem lazım. 1-2 saat kadar eşimin yanında durabilir misin? Hani daha fazla ilgilenebilir misin? Göz kulak olur musun dedi. Tabii ki dedim, elimden geleni yaparım. O bana dedi ki önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Üzerime ağır bir yük bindi böyle olunca. Kadın beni her 15 dakikada bir çağrı zili vardı. Çağırıyor. Gidiyorum yanına. Ne istersiniz? İşte yastığımı kaldır, beni oturt, beni kaldır. Bir saat boyunca her 15 dakikada bir çağırdı. Elimden geleni yapıyorum. Aradan zaman geçti, yarım saatte bir oldu. İkinci yarım saatinde tekrar çağırdı. Beni kaldırır mısın? Bana su verir misin dedi. Ben yine büyük bir zevkle yardım edeyim diye gittim. Verdim suyunu. Ondan sonra birden nefes alamamaya başladı. Ne yapacağımı şaşırdım. Hemen destek çağırdım. Pozisyonunu verdim. Müdahaleye başladık biz hastaya. Tam 45 dakika boyunca. Yani o 45 dakika 3 sene gibi bir şey. Uğraştık ama hastayı kaybettik. Ben artık bir endişe aldı. Dedim ki eşine ne diyeceğim ya? Adam bana 2 saat önce emanet etti ve ben onu kaybettim. Sahip çıkamadım. Bekliyorum başında. Topladık. Eşi geldi. Yani hani söyleyemiyorum ama durumdan da anladı. Geldi bana kocaman sarıldı. Yani hani öyle büyük bir şeydi ki o. Ben onun sahip ol dediğine sahip olamamıştım ama o büyük bir zevkle bana sarıldı, teşekkür etti. Ben o andan sonra her ölümden, her kayıptan korkarım. Her şekilde kim olursa olsun, ne olursa olsun. O korkmayı, kaybetme duygusunu o zaman yaşamıştım. O günden sonra mesleğime her başladığımda kime bakıyorsam bakayım, genci, yaşlısı, yeni doğanı ne olursa olsun hep aynı özveriyle yaklaştık. Korkuyoruz. Bu pandemi ilan edildikten sonra hani korku bilinçsizlikle etrafımızı sardı. Yani tamamen bilinçsizlikle neyle mücadele ettiğini bilmiyorsun, karşında kim olduğunu bilmiyorsun. Mesleğin içerisindesin, sen bu işi yapıyorsun, bununla birlikte gelişiyorsun, büyüyorsun, işin içindesin ve insanlar senden yardım bekliyor. Artık biz pandemi birimi olarak ayrıldık. Çocuk hasta bakıyorum ben, çocuk acildeyim. Bir gün bir hastam geldi. Örnek alacağız. Tabii biz tulumları giyiyoruz, maskeler, siperlikler, gözlükler. Benim gözümü görmüyor neredeyse. Ağzım tamamen kapalı. Sesimi duyuyor ama uzaklardan geliyor o ses ona. 8 yaşında bir çocuk. Beni görünce haliyle korktu. Bana dedi ki o siperlik ve gözlüğün içinde tam bir şey gibi, öcü gibi görünüyorsun. Senden korkuyorum dedi.
Terliyorum onun altında. Ondan kan almam lazım. Yanına da kimseyi alamıyorum. Ama tabii ona belli etmiyorum. Sonra dedim ki hani o 8 yaşındaydı, ben 25 yaşındayım. Onunla o aramızdaki yaş sınırına rağmen çocukça bir sohbet yaptık. Ben ona neden bunları kullandığımızı, neden bu tedbirleri aldığımızı ve ona ne yapmam gerektiğini söyledim. Sonra da dedim ki istersen bir tane daha var. Bir tulum, bir maske, bir gözlük de sana vereyim. Sen de benden korkma, ben de senden korkmayayım. Öyle anlaştık ve aramızdaki o korku bağını yıktık. Bir adım ileriye gittik. Ondan sonra yaklaştığım her hasta bana biraz daha yakın geldi ve biz birbirimizden korkmamayı öğrendik.
Nefis. Peki hastaların size yaklaşımı nasıldı genel olarak?
Biz bu dönemde maalesef hani kınadığımız sağlıkçıya şiddet olayını resmen pandemi sürecinde yaşadık. İş yerindeki yani herkes antibiyotiği böyle muhteşem bir hayat kaynağı gibi bir şey sayıyor.
Maalesef.
Hayır bir de hastalığa inanmıyorlar ki. Hayır diyor böyle bir şey yok. Amcaları inandıramadık yani işte amca teyze. <laughs> Yok diyor böyle bir şey yok yani. Mesela maske takıyordum ilk zamanlar. Ne maske takıyorsun diyor ya. Ne korkuyorsun dedim. Bak amca böyle böyle hani Covid hani ya yürü dedi ne Covid'i dedi. <laughs> Öyle bir şey yok yani.
Yani
<laughs> İnandırmak çok zor.
biz sağlık ocağında şu 1-2 ay içerisinde 2 kere böyle sözel, fiziksel olmasa bile şunu söyledi yani.
Evet.
Siz de sağlık personelisiniz ya ama dayağı da hak ediyorsunuz lafını. Maalesef ki 2 kez duyduk bir süreçte.
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Acil servislerde hani şimdi şüpheli hasta geldiği için gerçek hastaları ayırt etmek istiyoruz. Hani diyoruz ki aile hekimlerine gidin. Yani çünkü sonuç olarak buraya biz şüpheli hasta da geliyor. Hani risk altındasınız. Ama onlar tam tersi. Ya siz hastaya bakmak istemiyorsunuz. İşte ben de acilim. Ya diyorum ki ama bu senin sağlığın söz konusu. Bak buraya şüpheli hasta geldi. Yok hayır. Hani siz bakmak istemiyorsunuz. Kavga dövüş. Bunu yıkmak çok...
Gerçekten vallahi hani ne <laughs> vallahi hepinize tek tek sarılmak istiyorum. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizi seviyoruz.
Vallahi iyi ki varsınız. Vallahi ya.
Ama güzel tarafları da var İlker Bey.
Efendim?
Güzel tarafları da var. Mesela biz ev
Kesin.
Tabii canım.
tutacağız işte Ağustos'ta olacak düğünümüz inşallah. Ev tutacağız. Emlakçımız şey yaptı mesela bize. Bunu asla yapmak zorunda değil bu arada ama çok güzel bir jest yani. Ben dedik emlakçı komisyonu şu kadar alacağım mesela dedi. Sizin bizim üzerimizde dedi hani hakkınız çok. Ne hakkım olabilir ki aslında düşündüğümde yani. O ben işimi yapıyorum, o işini yapıyor baktığında.
Görev.
Gidiyoruz eşya bakıyoruz mesela. Geçen avizeci alacağız mesela avizemizi. İşte o da diyor ki sağlık personelisiniz. Yani bunları yapmak zorunda değil insanlar. Ama işte sizin hakkınız ödenmez. Yani bu sadece kendi için değil, bütün aslında sizin için, başkasının ailesi için de sizin bizim üzerimizde hakkınız çok derken herkesi kastediyor. Evet. Yani sadece kendisi için bir hareket yapmıyor mesela.
Bir şekilde hayat.
Böyle yaklaşan insanlar da var tabii.
Ama yani bir Allah korusun bir savaş anında hani kahraman Türk ordusuyla Türk halkı arasındaki münasebet neyse, o duygusal bağ neyse, Dünyada da Türkiye'nin de ilk defa başına gelmiş bu savaşta sağlık çalışanları da oh gerçekten öyle.
Güzel, onur edici.
Dolayısıyla ben de o avizeci arkadaş gibi düşünüyorum yani. Bugüne kadar <laughs> o kadar da avizeci gibi düşünüyorum.
4 araba mı vereceksiniz?
<laughs> %5, %10 kadar. <laughs> Ay pekala, çok teşekkür ediyorum hepinize tekrar tekrar. Ne diyeyim? Ay çok iyi. Hakikaten hiç yarışmak istemiyorum. Sadece sohbet etmek istiyorum yahu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.